Erol Bey, Logitrans Fuarı kapılarını açtı. Sizler de Pasifik Eurasia olarak fuarda yerinizi aldınız. Öncelikle fuar nasıl geçiyor? Burada ziyaretçileri neler bekliyor?
Yani beklediğimiz talebin çok daha üzerinde bir ilgi var, alaka var, yoğunluk var. Valla burada olmaktan mutluyuz, memnunuz ve görmediğimiz, uzak kaldığımız, iletişim kuramadığımız, yüz yüze görüşemediğimiz insanlarla burada bu fuar dolayısıyla buluştuk. Onun için de fuarı düzenleyenlere, emeği geçenlere teşekkür ediyoruz.
Peki yine Pasifik Eurasia olarak Çin'le imzaladığınız önemli anlaşmalar var orta koridorda. Bu anlaşmaların, bu projenin süreci nasıl ilerliyor? Burada Türkiye ekonomisine nasıl katkılar sağladı bu proje?
Evet, takip ediyorsunuz. Daha önce de birkaç defa bunları konuşmuştuk. Bunların tümü bir yatırım. Uzun soluklu süreçlerin ürünleri. İşte biz 2019 yılında çıktığımız yolculukta Gürcistan, Azerbaycan, Kazakistan, Özbek, Türkmen, Kırgızistan ve Avrupa tarafının tümüyle yapmış olduğumuz sözleşmeler, anlaşmalar, ikili ilişkiler, partnerlik ilişkileri tümünü bir araya getirerek sonrasında Çin'e gittik aslında. Çin'e gittiğimizde bir projeyle gittik. Dedik ki Çin'den çıkan yükleri Avrupa'ya varış noktası ayırt etmeksizin siz oradan gönderin. Biz Türkiye olarak Türkiye'nin lojistik üst olma hedefine hizmet edecek şekilde oradan gönderdiğiniz yükleri Türkiye'den Avrupa'ya sevk edelim. Avrupa'da farklı destinasyonlara, farklı varış noktalarına dağıtalım. İlerleyen aşamalarda da Avrupa'dan gelecek olan yüklerinizi yine Türkiye'de farklı destinasyonlardan getirelim. Türkiye'de toparlayalım. Çin'e doğru blok olarak gönderelim ve bu şekilde Çin, Türkiye, Avrupa trenleri şeklinde bir söylem geliştirdik. Bunun karşılığı olarak da aslında bu anlaşmalar geldi. Tabii ki burada devletimizin çok büyük bir vizyonu var. O vizyona hizmet etmek amacıyla biz bunları yürütüyoruz. Geldiğimiz noktada da aslında trenler akmaya başladı. İstediğimiz yerde mi? Değil, ama istediğimiz yere gelmek için de neticede bunların başlaması gerekiyor. Şimdilik başladığını söyleyebiliriz.
Peki 2025 yılının da sonuna yaklaştık. Pasifik Eurasia için bu yıl nasıl geçti? 2026 hedefleriniz neler?
Yani Pasifik Eurasia olarak 2025 yılı iyi geçti. Yani beklediğimiz hedeflere ulaştık, yaklaştık, hatta geçtik diyebiliriz. Çünkü biz 2019 yılından bugüne ele alırsak her yıl katlayarak devam eden bir bilançomuz var aslında. Bu yıl karlılık oranımız biraz daha fazla çıkabilir. Bir de tabii birleşmeler şeklinde de bazı ortaklıklarımız oldu. Bunların da tümünü aldığımız, düşündüğümüzde 2025 yılı aslında bizim için iyi geçti. 2026 yılına güçlü bir hazırlık oldu. Tüm bunlar sonrasında 2026'nın 2025'ten de iyi geçeceğini düşünüyoruz. Şimdilik bunları söyleyebiliriz. Devletimiz bir vizyon ortaya koymuş. İşte biz dediğim gibi 2019 yılında başlayan bir vizyonla orta koridor söylemini sürekli kullanarak açıklamalar yaptık. İşte bu orta koridorun geçtiği ülkelere gittik. Orta koridoru anlattık. Aslında Türkiye'nin, Türkiye Cumhuriyeti'nin önderliğinde ve devamında biz de bunun Takipçisi olduk. Geldiğimiz noktada da bugün işte Sayın Cumhurbaşkanımızın Çin Cumhurbaşkanı'yla yapmış olduğu görüşmede orta koridor gündemi oluyor. İşte Gürcistan'la yapılan görüşmelerde Çin gündemi oluyor. En sonda Birleşmiş Milletler'de yapılan konuşmada da yine orta koridorun konuşulması bizim ne kadar doğru bir yolda olduğumuzu bize gösterdi. Bunun için de mutluyuz.